Patatesli kabak mücver tarifi, püf noktalarıyla, malzemeler, dört ile altı arasında kişilik. iki orta boy kabak, bir büyük boy patates, bir küçük kuru soğan, iki adet yumurta, dört yemek kaşığı un, isteğe göre üç kaşık un artı bir kaşık galeta unu da olur. üç dal taze soğan, yarım demet maydanoz, bir tutam dereotu, isteğe bağlı ama ferah koku verir. Bir diş rendelenmiş sarımsak, isteğe bağlı ama lezzet katar. Tuz, karabiber, pul biber, bir çay kaşığı kabartma tozu, pofuduk olmasını sağlar. Kızartmak için sıvı yağ. Yapılışı, adım adım artı püf noktalarıyla, sebzeleri hazırla, kabak ve patatesi yıka, gerekirse kabuklarını soy, organikse soyma. Rendele, ince tarafla. Rendeledikten sonra kabak ve patatesi bir tülbente ya da ince süzgece al. İyice suyunu sık. Püf noktası, bu en kritik aşamadır. Suyu iyi sıkılmazsa harç sulanır, mücver dağılır. Suyunu sıkarken birkaç dakika bekletip tekrar bastır, patatesin suyu geç çıkar. Soğanı ve yeşillikleri doğra, soğanı ince rendele ya da çok küçük doğra. Maydanoz, dereotu ve taze soğanı incecik kıy. Püf noktası, soğanın suyunu da hafifçe süz, fazla suyu mücveri yumuşatır. Yeşillikleri çok ince doğramak karışımın daha iyi bağlanmasını sağlar. Harç hazırlığı, geniş bir kapta yumurtaları çırp. Tuz, karabiber, pul biber, sarımsak ve kabartma tozunu ekle. Ardından suyunu sıktığın kabak, patates ve soğanı ekle. Doğradığın yeşillikleri de karışıma kat. Üzerine unu azar azar dökerek karıştır. Püf noktası, harç ne çok cıvık ne çok koyu olmalı. Kaşıkla alınca akmadan dökülecek kadar yoğun olmalı. Çok cıvıksa azıcık un ekle, çok koyuysa bir ile iki arasında kaşık yoğurt ekleyebilirsin. Kızartma aşaması, tavaya sıvı yağ koy, orta ateşte ısıt. Yağ yeterince kızgın olmalı ama duman çıkmamalı. Harçtan bir yemek kaşığı kadar al, tavaya koy ve hafifçe bastır. Her iki tarafını da altın sarısı olana kadar kızart. Püf noktası, ilk mücveri deneme olarak kızart, çok çabuk dağılırsa biraz daha un ekle. Çok yağlı olmasın diye kağıt havlu üzerine al. Yağ ısısı düşerse mücver fazla yağ emer, ateşi çok kısma, çok da açma. Tavanın tabanını tamamen doldurma, rahat çevrilebilmesi için aralık bırak. Ekstra lezzet ve doku ipuçları, bir yemek kaşığı rendelenmiş beyaz peynir eklersen daha aromatik olur. Bir tatlı kaşığı galeta unu dışını daha çıtır yapar.
Bir çay kaşığı zeytinyağı harca eklersen içi daha yumuşak kalır. Kızartmak istemezsen, aynı karışımı yağlı kağıt serili tepsiye döküp yüz seksen santigrat derece fırında yirmi beş ila otuz dakika pişirebilirsin. Kıvam kontrolü için mini test, harç hazır olunca bir tatlı kaşığı kadarını tavaya at, kızart, eğer dağılmadan pişiyorsa, kıvam tamam. Eğer dağılırsa, biraz un ekle. Eğer çok sert oluyorsa, bir ile iki arasında kaşık yoğurt ya da bir yumurta ekle. Afiyet olsun.